Alanımız devam edecek dostlar. Ama ben oynamayacağım. Bu belki de son PUBG videomuzdur. Evet değerli arkadaşlar, ben Muhammed Bozkurt. Bugün sizlerle beraber arena yapacağız.
Real beat, 100 Fat boy, shut shield, rock them J things.
Geldim. Yat aşağıya kardeşim. Bu arada artık Mobile PUBG videomuza hoş geldiniz. Al bakayım şunu. İşte bu kadar dostlar. Evet değerli arkadaşlar, ben Muhammed Bozkurt. Bugün sizlerle beraber arena yapacağız. Birkaç da duyurum olacak. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi. Şimdi oyunumuza geçelim. Yavaş yavaş ortalarında anlatacağım videonun. Let's go. Göster hadi ya. Şurada bak. Geldim. Yat aşağıya kardeşim. Ben de yatacağım aşağıya herhalde. Böyle gidişte. Dur dur dur. Hop. Evet arkadaşlar, bu arada beni gerçekten de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu zamana kadar desteklediniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ne yapıyorum ben? Kardeşim. Lan hassasiyet gitti. Şunu alabilir miyim? Baba baba. Kardeşim. Hayır ya, internetim neden kötü oldu benim? Neyse arkadaşlar, bu arada artık son PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bu arada son PUBG Mobile videom arkadaşlar. Yani son demeyeyim de. Hani gene gelir ama nasıl gelir? Bir ben bir Allah bilir. Bomba geldi şuraya.
Of, fena öldürdüm onu. Arkadaşlar şu anda oyuna konsantre olamıyorum. Olduğum zamanda da konuşamıyorum. Neden öyle bir şey oldu?
The blue team is in the lead.
Evet arkadaşlar, bu arada tekrar tekrar söyleyeyim. Bu PUBG'deki son videom. Bana destek veren kardeşlerim hepinize cani gönülden teşekkür ederim.
Killing spree for the blue team!
PUBG Mobile videosunda nasıl size ayda bir kere gelir ya da hiç gelmez. Yani çünkü artık başka oyunlara yönelmek istiyorum. Çünkü gerçek diyorum, hani bir ara mevzu olmuştu, daha o videoyu paylaşmadım ben. O videoyu daha paylaşmadım dostlar ama paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Hiç paylaşasım da gelmiyor. Hani açık konuşayım. Neredeler bunlar? Yani ayda bir kere olsun, iki ayda bir olsun. Hani gelecek, gelmeyecek demiyorum ama uzun ömürlü değil dostlar. Bunu da size baştan söyleyeyim. Bunu da size baştan açıklamasını yapayım. Hani konsantre olamadığım için iyi oynayamıyorum. Bunu da baştan diyeyim. Sonra gene birkaç tane arkadaşımız.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya hak. Olmadı. Olsun. Osman kardeşimiz öldürdü. Bir kere daha gösterir misin? Lütfen. Aa, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun kardeşim. Baba baba. Ne yapan orada sen? Çık. Çık oradan. Çıkar mısın ya? Ben seni çıkartmasını bilirim. Hop. Çık artık. Aa. Kardeşim. Oha. Adam harcadı. Oha. Kanka. Ne yapıyorsun orada kanka? <laughs> Hayır. Osman kardeş. Ne yapan sen orada? Ne yapan? Ne yapan?
Half of the match is over, and the blue team is In the lead.
Olamaz. Al bakayım şunu. İşte bu kadar dostlar. Evet arkadaşlar, kısacası artık PUBG Mobile videoları gelmeyecek. Nedeni ise çünkü hani bir kitle oluşmaya başladı. Şimdi ben M24 videosudur, Scarlet videosudur. Hani biz kardeşlerimizle beraber VS atıyoruz. VS attığımız için de bazen onlar yeniyor, bazen ben yeniyorum. Onlar yendiği zaman da kayıtlı olmuyorum. Hani ben diyorum hani videoya gireceğiz diye. Onlar da hazırlanıyorlar. Video çekiyoruz. Ben kazanıyorum. En sonunda ilk M24 vs videosunda Yiğit'le beraber karşılaştığımız maçı izlemişsinizdir illaki. Bu Gangsta Paradise adlı videomuzda da vardı. Hani 18'e 17'ye 14'ten 19'a 18 yenmiştim Yiğit'i. Ama çok iyi bir karşılaşmaydı. Buradan Yiğit kardeşime de selam gönderiyorum. Bu arada yeni güncellemeyi beğendim dostlar. Takım arkadaşınızı sırtına alıp hani uygun bir yere götürebiliyorsunuz. Daha iyi oldu. Hani beni hemen canlandır falan, yok bomba geliyor falan derdi yok artık. Arkadaşınızı alıyorsunuz, uygun bir yere kaçıp orada canlandırabiliyorsunuz. Ben beğendim dostlar. Bu arada klanımız devam edecek. Şuradan hemen ödüllerimizi alalım. Klanımız devam edecek dostlar. Yakında klan savaşları olacak ama ben oynamayacağım. Ben sadece video atacağım. Bir sonraki videomuzda da klan savaşına girecek arkadaşlarımızı açıklayacağız. Bakalım dostlar. Sizleri seviyorum. Yani ben bunu kırpacağım, şey yapacağım. Zaten video 5 dakikalık video olacak. Söylemek istediğim bu kadar. Aslında daha var da. Hani size demiştim bir kitle oluştu diye. Hani mesela VS attığımızda bana diyenler oldu. Hani çok kötü oynuyorsun, yok bot gibi oynuyorsun falan filan. Ben de işte tamam dedim, bir el daha yapalım dedim. Yendim. Yenince de gene kötü ben oldum. Yani anladınız mı arkadaşlar? Ben biliyorsunuz beni hani tanıyan kardeşlerim de var. Benden büyük insanlar da var, benden küçük insanlar da var. Bunlara selam gönderiyorum buradan. Bu arada Hazır konuya değinmişken ayda bir kere ya da iki ayda bir PUBG videosu gelecek dostlar. Ağırlıklı diğer oyunlara devam edeceğim. My Cafe videomuz vardı. Devam edecek. Farmington diye bir tane çiftlik oyunumuz var. Şu anda ben bayağı bir geliştim. 16 level oldum. İsterseniz 16. levelden devam edelim ya da istemiyorsanız sıfırdan başlayalım. Yeniden canlandıralım dostlar. Benden bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani eskiden izlenmeler artmıştı. PUBG videoları attığım zamandan beridir artıyordu. Artık PUBG Mobile bilmiyorum. Olmaz büyük ihtimalle dostlar. Ama sizler için gene ayda bir kere atacağım. Söz vermeyeyim ama atmaya çalışacağım dostlar. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Bu belki de son PUBG videomuzdur. Bilmiyorum daha gelir mi gelmez mi ama gelecek diyorum. Belki gelmeyebilir. Buradan tam kafadan kardeşim var Mert. Hepsine selam gönderiyorum. Beytullah. Sevdiğim var burada. Burada Yusuf var. Burada Abdullah var. Benim M24 klan savaşlarında %100 alacağım kişi Abdullah'tır dostlar. Diğerlerini de açıklayacağım inşallah. Sizleri seviyorum dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.